Selam, ben Sultanoğlu. Kanalınıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomuzda yatırımcıların doğru hisse senetlerini nasıl seçeceklerini ve nelere dikkat etmeleri gerektiğini konuşacağız. Hedefimiz, yatırım yaparken bilinçli ve doğru kararlar almanızı sağlamak. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Fiyat, kazanç oranı. Hisse senedi seçiminde ilk dikkat etmemiz gereken finansal gösterge. Fiyat, kazanç oranı yani F K oranı. F K oranı, bir hisse senedinin fiyatının şirketin kazancına oranını gösterir. Yüksek F K oranı, yatırımcıların şirketin gelecekteki büyüme potansiyeline güvendiğini, düşük F K oranı ise şirketin değerinin düşük olduğunu düşündüklerini gösterir. F K oranı yüksek olan şirketler genellikle büyüme potansiyeli yüksek, ancak riskli olabilirken, düşük F K oranı olan şirketler daha güvenli ancak düşük büyüme potansiyeline sahip olabilir. Fiyat, defter değeri oranı, P D D D, bir diğer önemli gösterge ise fiyat, defter değeri oranı yani P D D D oranı. Bu oran, şirketin piyasa değerinin defter değerine oranını gösterir. P D D D oranı düşük olan şirketler, genellikle değerinin altında işlem gören hisse senetleridir. Ancak P D D D oranı tek başına değerlendirilmemelidir. Şirketin finansal sağlığı ve sektördeki yeri de dikkate alınmalıdır. Temettü getirisi, temettü getirisi, bir şirketin hisse senetlerinden elde edilen yıllık temettü miktarının hisse senedinin fiyatına oranını gösterir. Yüksek temettü getirisi, yatırımcılara düzenli gelir sağlar. Ancak, yüksek temettü getirisi sunan şirketlerin büyüme potansiyeli daha düşük olabilir. Bu yüzden temettü getirisi değerlendirilirken şirketin genel performansı ve gelecekteki büyüme potansiyeli de göz önünde bulundurulmalıdır. Borç öz sermaye oranı, kısaca borç oranı da denebilir. Şirketin, işletme sermayesinin ve yatırımlarının finansman ihtiyacının dış kaynaklardan mı, borç yoksa iç kaynaklardan mı, öz sermaye karşıladığını gösterir. Borç öz sermaye oranı, bir şirketin finansal yapısını değerlendirmek için kullanılan bir başka önemli göstergedir. Bu oran, şirketin borçlarının öz sermayesine oranını gösterir.
Düşük borç oranı, şirketin finansal olarak daha sağlam olduğunu gösterir. Ancak, yüksek borç oranı olan şirketler daha riskli olabilir, bu yüzden dikkatli değerlendirilmelidir. Sektör analizi nasıl yapılır? Hisse senedi seçerken sadece finansal göstergelere değil, aynı zamanda sektör analizine de dikkat etmek gerekir. Sektör analizi yaparken, sektörün genel ekonomik durumu, büyüme potansiyeli, rekabet koşulları ve gelecekteki trendleri incelenmelidir. Örneğin, teknoloji sektörü hızlı büyüme potansiyeline sahipken, sağlık sektörü daha istikrarlı ve güvenli bir yatırım olabilir. Sektör liderleri ve yenilikçi şirketler, bir sektörde yatırım yaparken, sektör liderleri ve yenilikçi şirketler özellikle dikkat edilmesi gereken şirketlerdir. Sektör liderleri, genellikle piyasa payı yüksek ve sağlam finansal yapıya sahip şirketlerdir. Yenilikçi şirketler ise gelecekte yüksek büyüme potansiyeline sahip olabilir, ancak daha riskli olabilir. S S E senedi seçimi, nelere dikkat etmelisiniz? Selam, ben Sultanoğlu. Kanalınıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomuzda yatırımcıların doğru hisse senetlerini nasıl seçeceklerini ve nelere dikkat etmeleri gerektiğini konuşacağız. Hedefimiz, yatırım yaparken bilinçli ve doğru kararlar almanızı sağlamak. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Fiyat, kazanç oranı. Hisse senedi seçiminde ilk dikkat etmemiz gereken finansal gösterge. Fiyat, kazanç oranı yani F K oranı. F K oranı, bir hisse senedinin fiyatının şirketin kazancına oranını gösterir. Yüksek F K oranı, yatırımcıların şirketin gelecekteki büyüme potansiyeline güvendiğini, düşük F K oranı ise şirketin değerinin düşük olduğunu düşündüklerini gösterir. E K oranı yüksek olan şirketler genellikle büyüme potansiyeli yüksek, ancak riskli olabilirken, düşük F K oranı olan şirketler daha güvenli ancak düşük büyüme potansiyeline sahip olabilir. Fiyat, defter değeri oranı, P D D D, bir diğer önemli gösterge ise fiyat, defter değeri oranı yani P D D D oranı.
Bu oran, şirketin piyasa değerinin defter değerine oranını gösterir. P D D D oranı düşük olan şirketler, genellikle değerinin altında işlem gören hisse senetleridir. Ancak, P D D D oranı tek başına değerlendirilmemelidir. Şirketin finansal sağlığı ve sektördeki yeri de dikkate alınmalıdır. Temettü getirisi, temettü getirisi, bir şirketin hisse senetlerinden elde edilen yıllık temettü miktarının hisse senedinin fiyatına oranını gösterir. Yüksek temettü getirisi, yatırımcılara düzenli gelir sağlar. Ancak, yüksek temettü getirisi sunan şirketlerin büyüme potansiyeli daha düşük olabilir. Bu yüzden temettü getirisi değerlendirilirken şirketin genel performansı ve gelecekteki büyüme potansiyeli de göz önünde bulundurulmalıdır. Borç öz sermaye oranı, kısaca borç oranı da denebilir. Şirketin, işletme sermayesinin ve yatırımlarının finansman ihtiyacının dış kaynaklardan mı, borç yoksa iç kaynaklardan mı, öz sermaye karşıladığını gösterir. Borç öz sermaye oranı, bir şirketin finansal yapısını değerlendirmek için kullanılan bir başka önemli göstergedir. Bu oran, şirketin borçlarının öz sermayesine oranını gösterir. Düşük borç oranı, şirketin finansal olarak daha sağlam olduğunu gösterir. Ancak, yüksek borç oranı olan şirketler daha riskli olabilir, bu yüzden dikkatli değerlendirilmelidir. Sektör analizi nasıl yapılır? Hisse senedi seçerken sadece finansal göstergelere değil, aynı zamanda sektör analizine de dikkat etmek gerekir. Sektör analizi yaparken, sektörün genel ekonomik durumu, büyüme potansiyeli, rekabet koşulları ve gelecekteki trendleri incelenmelidir. Örneğin, teknoloji sektörü hızlı büyüme potansiyeline sahipken, sağlık sektörü daha istikrarlı ve güvenli bir yatırım olabilir. Sektör liderleri ve yenilikçi şirketler, bir sektörde yatırım yaparken, sektör liderleri ve yenilikçi şirketler özellikle dikkat edilmesi gereken şirketlerdir. Sektör liderleri, genellikle piyasa payı yüksek ve sağlam finansal yapıya sahip şirketlerdir. Yenilikçi şirketler ise gelecekte yüksek büyüme potansiyeline sahip olabilir, ancak daha riskli olabilir.